Haçça Bacı. He he, benim, eşe atma. Kız senin soluğun kuruyor inşallah. Hı? Niye bir aramıyorsun? Bir ay oldu tamam. Ha, ne diyorsun? Ne var ne yok? Bağ bahçayı ne ettiniz? Ne? Budayıp saramadınız mı? Ne, birine kabala vereydiniz? Verdiniz mi? Kime verdiniz ya? Ne? Ayhan'a mi oğlum, Mehmet'e mi? <laughs> Ulan Mehmet bağda ne ana? Serpeneyi kendi boyuna göre düzerse <laughs> işiniz zor. Anca sümbülden toplarsınız tiyakten üzümleri. <laughs> Onu kete diksiniz. Onu kete diksiniz. Hey, köyde ne var ne yok? He. He ya, şu bir Face'te mi ne bizim çocuklar görsediyor bana arada bir. Bir grup mu varmış neymiş baba, herkes coşuk. Hı? He? He. Oğlum, he ya, o Battal emmimin. Tüde. Oğlum, adamda ne laf varmış la. Güle güle südüklüğüm yarıldı ya. <laughs> Oğlum, güzel ana diyor. Diline sağlık. He, Battal emmi. He, öyleydi. Gençliğine de <laughs> hiç deme. Başka ne diyor? He ya. O şeyi diyorum. Bir havada uçan bir şey buluklar, nereden buluklarsa her kişi korku diyorlarmış. He, o Cuma emmimi yakalayıklar tutak taşında. Mezelliğe kovalayıklar. <laughs> Bir de müzik atıklar. Görsen gülmeden çatlan ya. <laughs> Korkuk emmi. Bıyık mı? Bıyığı iyi korkuk. O havada şey yanına gel. Şöyle diyor, şöyle diyor. İyi korkuk ağam. <laughs> Ağam, tüm şarmıta bunlar ya. Hiç durmuyorlar ya. <laughs> Ne? Gene mi çekiliş varmış ya? Ne çekiliş? Kayfe mi? Gene bu yığmını oğlum kafasının altından mı çıkık ne bu? He. Kayfeci diyorlar ya ona, hayır. <laughs> Menengiç kayfesi. He. Kaç tane veriyorlarmış biz de yazılsak? 15 mi? <laughs> Ulan bunlar kudurdu mu? Bari tüm köye dağıtın. He he. Ne zamanmış ya? Beni de yaz anam. Hiç kovma kovma, hemen yaz. Hemen yazdır, ben de yazdır. He, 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 yazdır. Ağam belki çıkar 15 tane ise kesin çıkar yani. Şansım da yok elle. Belki çıkar. Bir yaz diyor anam. Saat kaçtaymış? 9'da mı? Bu akşam mı? Hangi kanalda?
Meydan TV'de mi? <laughs> Ula var ya, o kanal çıktı çıkalı öteleri hiç seyreylemiyor. Ula çok güzel yapıyorlar ya, başta güldük ne ettik ama. Yok yok. Güzel güzel, ben hiç açıp açıp izliyorum. Çevirip çevirip izliyorum. He. Tamam, yazın yazın. Akşam izleyeceğim ben. He. Canlı yayında. He. Haydi bakayım komşu. Haydi Haçça bacım. Haydi görüşürük.